Merhaba, Doğru Mutfağa hoş geldiniz sevgili takipçilerimiz. Nasılsınız, iyi misiniz? Bugün size Hatay yöresine ait güzel bir tepsi kebabı yapacağım. Ve geçelim malzememizi size tanıtalım. Hem yoğuralım hem malzememizi tanıtalım. Evet, başlıyoruz. Bir yemek kaşığı acı biber salçamız var. 500 gram kıymamız var. Makinede bir kere çektiriyoruz kıyma makinesinde arkadaşlar. İki defa çektirmeyin. Bunu kasabınıza belirtin. 3 tane soğanımız var. Ben rondoda geçirdim. Siz isterseniz elde doğrayabilirsiniz. Evet, 5 adet sarımsağımız var. 5 diş. Bunu da ekliyoruz içine. Şöyle alayım hepsini. 3 adet kırmızı kapya biberim var. Kapya biberimi de rondoda çektirdim. Yarım demet maydanozum var. Onu da rondoda çektirdim. Hepsini ekliyorum içine arkadaşlar şöyle. Bakın, bol sebzeli güzel bir tepsi kebabımız. Hatay yöremize ait. Baharatlarımızı tanıtalım. Baharatların birer tatlı kaşığı pul biberim var, karabiberim var, kimyonum var. Tuzum bir yemek kaşığı arkadaşlar. Kekiğim bir çay kaşığı. Onları da ekliyorum içine. Baharat size kalmış bir şey. Çok da koyarsınız, az da koyarsınız. 4 yemek kaşığı zeytinyağım var arkadaşlar. Bunu da şöyle ekliyorum. Ve yoğurmaya başlıyorum. Çok güzel görüntüsü, muhteşem. Kıymamız da koyun kıyması arkadaşlar. Koyun eti sevmiyorsanız dana eti tercih edebilirsiniz. Çok güzel maşallah. Görüntüye bak. Süper görünüyor arkadaşlar. Siz de mutlaka yapın bunu. Kursta eğitim aldığım hocam Fadile hocam Hataylı olduğu için Hatay'ın yemeklerini çok yapıyorduk. Buradan ona çok çok teşekkür ediyorum. Çok seviyordum hocamı. Bize çok güzel yemekler de yaptırdı. Her yörenin yemeklerini de. Süper bir hocaydı. Çok sağ olsun. Evet arkadaşlar, şöyle tepsilerimiz var. Normal siz fırın tepsisinde de yapabilirsiniz. Orijinal tarif olduğu için bu tepside yapacağım arkadaşlar. Şöyle yoğurduğumuz kıymayı, bütün sebzelerimizi şuraya aktarıyoruz tepsimize. Bakalım çok gelirse hepsini koymam arkadaşlar. Şöyle bakayım. Ay ne kadar güzel.
Gayet güzel bir rengi var. Şöyle bastırın. Pişerken çatlamasın arkadaşlarımız. Muhteşem oldu. Kokusu süper. Hatay'ın yemekleri meşhurdur. Oğlum sen orada askerlik yaparken biz bu tepsi kebabını da yedik. Hatırlatırım sana. Güveçte gelmişti. Muhteşem bir lezzeti vardı. Yanında da künefe yedik. Arkadaşlar videolarımda künefe tariflerim de var. Bunları da yaparsınız. Evet, şöyle tepsi kebabımızı düzelttik. Şimdi güzel bir desen de vereceğiz üstüne. Yeşil biberimiz, kırmızı biberimiz. Şöyle sıralı geçiyoruz. Sunum da çok önemli arkadaşlar. Kimisi domates koyuyor ama ben yeşil biber koyacağım. Yeşil biber daha güzel duruyor. Şöyle. Evet arkadaşlar, kebaplarımızı hazırladık. Tepsi kebaplarımızı şöyle güzel iki tepsiye eşit şekilde koydum, ayarladım. Üstünü de süsledim. Kırmızı biberine nasıl görünüyor yavrum? Güzel görünüyor değil mi? Burada da bir su bardağı suyum var. 1,5 yemek kaşığı salça koydum. Biraz da tuz koyayım içine arkadaşlar. Şöyle bir çay kaşığı koydum. Şöyle üstünde gezdiriyorum arkadaşlar. Sonra 200 dereceye ayarladım, fırına atıyorum. Bu sosu üstüne dökmemiz şart. Gayet de güzel oldu. Şöyle dekorunu bozmadan arasına ekleyeyim salçalı suyumuzu. Mesela rondoda çektirdiğim kırmızı kapya biberin suyu baktım çok çıkıyor. Onu da içinde kullandım. Ziyan olmasın diye. Bir sürü vitamin var içinde. Bunu da içine ekledim ve şöyle koydum içine. Şimdi fırına atıyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, tepsi kebabımızı alıyoruz. Isıttığımız fırınımıza atıyoruz. 200 derecede pişecek. Herkesin fırın derecesi değişiktir arkadaşlar. Ben 200 derecede pişireceğim. Ve şimdi atıyoruz, pişiriyoruz. Görüşmek üzere.
Evet arkadaşlar, bakalım ne durumda, maşallah çok güzel pişmiş. Evet, kebabımız hazır. Şimdi diğer tepsimize atıyoruz. Onu da böyle pişiriyoruz. Evet, Hatay'ımızın meşhur tepsi kebaplarımızı yaptık, hazırladık. İkisini de pişirdik. İkisi de muhteşem oldu, kızardı. Benim söylememe gerek yok. Görüntüde olduğu gibi sevgili takipçilerimiz. Muhteşem oldu. Mis gibi kokuyor. Bunlar sunum tabağına almıyoruz arkadaşlar. Ekmeğini alıp böyle bandıra bandıra yiyorsunuz. Gayet güzel oldu. Siz de mutlaka yapın, deneyin, sofranıza getirin. Çok basit, çok sağlıklı, güzel, basit, hemen fırında yapabileceğiniz bir tepsi kebabımız. Evet arkadaşlar, abone değilseniz kanalımıza abone olun. Buradan size hepinize sevgi ve saygılarımızı gönderiyoruz. Çevrenize, dostlarınıza bizi önerin. Çok güzel yemekler yapıyoruz. Daha çok çeşitlerle karşınıza geliyoruz. Evet arkadaşlarımız, abone ol butonun yanında zil sembollerimiz var. Titreşim haline getirin. Yeni paylaşımlarımızdan, videolarımızdan mahrum kalmayın. Bizi kaçırırsanız pişman olursunuz sevgili takipçilerimiz. Bakın çok güzel yemekler sunuyoruz size. Hepinizi buradan öpüyorum. Kocaman kocaman. Kendinize iyi bakın. İyi günler.